Herkese merhabalar, ben Serhan. Bugün iki adet drone karşılaştıracağız. Biraz inceleyeceğiz, biraz karşılaştıracağız. Giriş seviyesi iki adet drone. Drone'a heveslenen genç arkadaşlarımız bir drone arayışında olabilirler. Onlara yardımcı olmak adına Aden E58 versiyon 2 ile Snaptain A15H modelini birlikte inceleyelim. İkisi de 720p kayıt yapan birer drone'dur. Ama dediğim gibi bunlar giriş seviyesidir. Daha çok drone'u nasıl kullanacağınızı öğrenmeniz ve drone'la ilk kez haşır neşir olacaklar için giriş seviyesi 2 adet drone'dur bunlar. Bu arada videoya devam etmeden önce bu tarz videoların devam etmesini istiyorsanız kanalıma destek olmak için kanalıma abone olup videoyu da beğenirseniz sevinirim. Devam ediyoruz. İki drone'un da benzer özellikleri var. İki drone da yaklaşık olarak neredeyse aynı fiyattalar. İkisinin de artıları eksileri var. Benim kendi şahsi incelemelerimdeki yorumlarımı da yine en son yapacağım. Öncelikle hızlıca iki kutunun içinde neler var bunları görelim ve geri gelelim.
Evet, kutuları açtık. Aden E58 modeli tek bataryalı modeli. İsterseniz bunun 3 bataryalı modelleri de var sanıyorum. Snaptain A15H modeli ise içinde kendi artı bir bataryayla, yani içinde toplam 2 bataryayla geliyor. İkisi de gayet yakışıklı dronlar. Birisi birazcık daha küçük Aden E58 modeli. Bu iki drone da DJI'nin bazı modellerini andırıyor diyebiliriz. Evet, Aden'i katladığımızda gördüğünüz gibi elimin içi kadar, avuç içi kadar bir hal alıyor. Tam böyle cebe koyup götürmelik. Tabi cepte ne kadar sağlıklı durur bilmiyorum ama boyut olarak cep boy diyebiliriz. Önünde bir adet kamerası var. Arkada bir adet batarya girişi var. Bunu çıkartıyorsunuz ve şarj edebiliyorsunuz. Kutudan yedek pervaneleri de çıkıyor. Şarj kablosu çıkıyor. Gördüğünüz gibi açınca da şöyle bir şey oluyor. Bir de öndeki kamerayı manuel olarak uçuştan önce elinizde seviyesini nereye çekmek istiyorsanız ya da ne açıdan görmek istiyorsanız ona göre ayarlamanız gerekiyor. Bunun bir de Aden E58'in bir de şöyle bir kumandası var. Klasik drone kumandalarından aslında. Malzeme kalitesi idare eder. Yani bu fiyat performans olarak kauçuk kaplama falan bir şey beklemeyin. Alt tarafa telefon koymak için bir hazne açılıyor. Buraya telefonunuzu sıkıştırıyorsunuz. Burada iki adet anten çıkışı var ama bu antenler pek bir işe yarıyor gibi gelmedi bana. Herhangi bir ucundan bir yer, yani boş bir plastik gibi geldi açıkçası. Belki başlangıç kısmında anten gibi bir şey vardır, bilemeyeceğim. Ya da sadece görsel olarak koymuş olabilirler. Bu alçalıp yükselme ve dönme tuşları klasik. Burada da yönlendirme tuşları diyebiliriz. Ortadaki açma kapama tuşu. Bu drone'un trim ayarlarını ayarlamanız gerekiyor. Yani tam sabit tutabilmeniz için, yani hiçbir şey yapmadan sabit bir şekilde durmuyor. Bu giriş seviyesi dronların çoğunda bu özellik var. Bunu siz trim ayarlarından şu tuşlardan sağa çekiyorsa sola ittirmeniz, sola kaydırmanız gerekiyor. Sola çekiyorsa sağa kaydırmanız gerekiyor ya da ileri gidiyorsa geri almanız gerekiyor. Sabit bir şekilde durması için. Arkada tuşlar var. Bunlarda çeşitli fonksiyonları var. Takla attırmaya yarayan tuşlardan biri de burada. Diğer drone'umuz Snaptain A15H modelinde ise gördüğünüz gibi biraz daha büyük bir model ama bu da aynı şekilde katlanıp küçülebiliyor. Cebe sığar mı? Sığmaz. Zaten bu dronların ikisini de cebinize koymanızı tavsiye etmem. Kanatları da içine doğru katladığımda şu boyutta yine küçük denebilecek bir hale alıyor. Tabii ki Aden'inki daha küçük oluyor ama bunun büyük olmasının biraz daha avantajı var. Bunun da yine kolları kanatları açıldığı zaman biraz daha baba yiğit duruyor diyebiliriz. Şöyle biraz daha büyük. Tepesinde ikisinin de açma kapama düğmesi var. Her iki drone'un da buraya bastığınızda açılıyor. Her ikisinde de yedek bir set daha pervane var kırılırsa diye.
Ayrıca her iki drone'da da koruma çerçeveleri var. Yani drone'unuz sağa sola çarpmasın, kanatları biraz daha uzun ömürlü olsun derseniz koruma çerçeveleriyle kullanmanızı tavsiye ederim. Bu drone'un bir avantajı da çift kameralı olması. Birinci kamerası önde ve koruyucu bir kapakla geliyor. Bunda da yine elle aşağı yukarı kameranın açısını ayarlayabiliyorsunuz. Ayrıca ikinci olarak şöyle bir altına küçük bir kamera daha koymuşlar ikinci kamera olarak. Birinci kameranın görüntü kalitesi kadar kaliteli ikinci kamerası çekmiyor. Ama şöyle söyleyebilirim, bunun ikinci kamerasıyla bunun birinci kamerası kapışır. Bunun açıkçası video çekme kalitesi her ikisi de 720p gözükse de bunda biraz daha net görüntü alabiliyorsunuz. Ama şunu belirteyim. Her iki drone da bana göre bir video çekim drone'u değildir. Uçurduğunuz yeri görmeniz amaçlı kullanabileceğiniz diyebilirim. Ama profesyonel bir görüntü alayım, manzara çekeyim, öyle bir amacınız varsa bu iki drone da size göre değil, profesyonel dronelara yönelebilirsiniz. Ama giriş seviyesi arkadaşlar için etkili dronlar. Her iki drone'da da kamera kısmında gimbal yok. O yüzden drone'un hareketlerindeki titreşimleri görüntüde görebiliyorsunuz. Hafiften titremeler olabiliyor ya da drone'un öne ya da arkaya yana gittiği zamanlarda bunu görüntüde fark edebiliyorsunuz. Bunun bataryası arka tarafta ve bu arka taraftaki bataryası bittiği zaman bir batarya da burada kutudan çıkan batarya mevcut. İkinciyi takarak devam edebilirsiniz. İki drone'un da yaklaşık olarak uçuş süresi 8-10 dakika diyebilirim. Rüzgar koşullarına göre ve uçurma şeklinize göre değişebilir diyebilirim. Önde ışıkları var. Her iki drone'da da görüntüyü alabilmeniz için bunda da vardı şuralarında. Bunun kumandasını anlatmadık. Bunun kumandasını da telefonu koyacağımız yerden başlayalım. Buradan çekiyorsunuz. Biraz sesli açılıyor. Benim telefonun ekranı biraz büyük ama bunu bile taşıyabiliyor rahatlıkla. Şöyle göstereyim isterseniz. OnePlus 8 Pro'yu taşıyabiliyor. Tabi biraz ağır olduğu için öne çekiyor. Bir de kılıfla taktım ben bunu. Uçururken bir sıkıntı yaşamadım. Bunun bakalım. Bunda da yine göstereyim. Bunda en son aşamaya kadar çekiyorum. Tam böyle sınırda. Tamam. Şöyle yapınca oturdu. Gördüğünüz gibi OnePlus 8 Pro'yu da rahatlıkla ikisi de taşıyabiliyor. Böyle bir kafanızda soru işareti varsa ve kılıfla. Her ikisi de 3 adet kalem pille çalışıyor. Snaptain'inki 3 adet büyük kalem pille çalışıyor. AA pille. Aden E58'inki ise 3 adet küçük kalem pille, yani 3A'lı kalem pillerle, ince kalem pille çalışıyor. Pilleri içinden çıkmıyor. Sizin almanız gerekiyor. Yine klasik bir drone kumandası diyebiliriz. Yükseltme, alçaltma, döndürme ve sağ sol yönlerini yöneteceğiniz kısımlar. Arka taraftan başlayalım. Bir tarafta video kaydına başlayabiliyorsunuz. Diğer taraftan da fotoğraf çekebiliyorsunuz. On off tuşu mevcut. Kalibre etmeniz için ayrı bir tuş mevcut. Hızlı kalkış, her ikisinde de hızlı kalkış, hızlı iniş tuşları mevcut. İkisinin de hızlarını ayarlayabiliyorsunuz. 30, 60, 90 diye. Işıklarını açıp kapayabileceğiniz bir tuş mevcut. Onun haricinde başladığı yöne geri döndüren bir tuş mevcut. Headless denen kafasız mod var. Headless kısmında da drone'un önünü kaybettiğiniz zaman yukarıda sizin bulunduğunuz yönden önüymüş gibi kullanıp geri getirebiliyorsunuz. Stop tuşu var. Acil bir durumda stop'a bastığında motorların gücünü kesip kendini yere bırakıyor. Her iki drone'da da eğlenceli bir özellik var. Takla atma özelliği var. Aden E58'de takla atma özelliğini kullanabildik, buldum. Hatta Demir'le video çektiğimizde onu da zaten görüntülere koyacağım. Takla attırabildik ama Snaptain'in takla atma kombinasyonunu bulamadım açıkçası. Bir iki inceleme videosuna baktım yabancı. Onlar da takla atabiliyor ama nasıl attırdığını göstermemiş. O yüzden bulamadım. Açıklamasında da göremedim kutunun içinde. Ama takla attığını gördüm. Ben beceremedim, onu açıkça söyleyeyim ama bu da takla atıyor, bu da takla atıyor. Dediğim gibi bu iki arkadaş da giriş seviyesi drone olarak genç arkadaşlarımız bunlardan birini tercih edebilirler. Bana kalırsa iki drone'daki kullanış deneyimlerimi videoda da göreceğiz zaten. Şöyle bir şey söyleyebilirim. Aden daha küçük olduğu için biraz daha böyle stabil kalmakta zorlanabiliyor ve onun trim ayarlarıyla birazcık uğraşmanız gerekiyor yani sabitlemek adına. Ama Snaptain'de hem biraz büyük olduğundan hem de daha stabil uçabildiğini gözlemlediğimden Snaptain'i birazcık daha kolay uçurabilirsiniz diyebilirim. Görüntü kalitelerini karşılaştırdığımızda Snaptain'in yine ikisi de 720p olmasına rağmen Snaptain'in görüntü kalitesi bir tık daha iyi diyebilirim. Hatta belki iki tık diyebilirim ön kamerası için. Alt kamerası için bir şey diyemeyeceğim. Alt kamerası olmasa da olurmuş aslında. Ama ön kamerası Aden'den daha kaliteli çekim yapıyor. Zaten örneklerde de göreceksiniz. Her iki drone da uygulamadan kontrol edilebiliyor. Snaptain, Snaptain Mate adına bir uygulamayla çalışıyor. Aden E58 ise JY UFO adında bir uygulamayla çalışıyor. Yaklaşık olarak benzer uygulamalar. Drone'u kullanırken görüntüleri aynı zamanda telefona kaydedebiliyorsunuz. Her iki uygulamada da fotoğraf da çekebiliyorsunuz. Her iki drone'un da 90 metreden az menzili var. Zaten bu dronları gözünüzden ayırmayarak kullanmanız en iyisi diyebilirim. Daha rahat, hani sıkıntısız, başına bir şey gelmeden kullanabilmeniz için. Aden E58 Türkiye'de üretiliyor. Snaptain ise Çin'de üretilen bir model. İkisi de dediğim gibi başlangıç modeli. Benim bu iki drone hakkında söyleyebileceklerim bu kadar. Şimdi bu iki drone'un da örnek görüntüleriyle videoyu bitireceğiz. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Başka videolarda görüşürüz. Hoşçakalın. Evet arkadaşlar, şimdi basket sahasına geldik. Birkaç başarısız testimiz oldu. Önce bir Maltepe sahilde denedik. Güvenlikler bizi engelledi ufak bir uçuş yaptıktan sonra. Sonra buraya dün geldik. Burada rüzgar vardı. Drone'umuzu uçuramadık rüzgardan dolayı. Denemelerimiz yine başarısız oldu. Bugün rüzgar iyi gibi. Bugün yine tekrar deneyeceğiz. Şimdi uçuşta testimize geçiyoruz. Önce Aden'inkini deneyeceğiz.
Evet arkadaşlar, oyuncağımı gördünüz mü? Şu anda arkadaşlar biz drone'u uçuracağız.
Evet, şu an motorları çalıştırdık.
Görüyorsa el sallayalım. Şu an aslında ekranda gözüküyor muyuz? Gözükmüyoruz. Şu an ekrana da baktım. Şu an drone'a bakarak daha çok. Evet, Demir'i görüyor. Dur Demir, çarpma kameraya. Bakın gördüğünüz gibi durduğum zaman hiçbir şeye basmazsam bunu bir ayarlamak gerekiyor. Yani sabit durdurmak için trim ayarlarını yapmak gerekiyor. Şimdi takla atmasını size göstereceğiz. Evet, şimdi Snaptain'in drone'unu deneyeceğiz. Bir yandan da ekran görüntüsünü almaya çalışıyorum sizlere. <clears throat> Bu biraz daha sabit duruyor. Gördüğünüz gibi diğerine nazaran kontrol etmek daha basit ve daha stabil çalışıyor Aden'e göre. Bunu bir süredir test ediyoruz aslında, ikisini de birden. Açıkçası Snaptain'inkinde daha keyifli bir kullanış elde ettik. Stabil. Önünde bir kamera var. Bunu elinizle aşağı yukarı oynatabiliyorsunuz uçurmadan önce. Şöyle bir alternatifi var. Bu şeyin altında da kamera var. Şu an bizi görüyorsunuz. Bunlarda bir gimbal olmadığı için gördüğünüz gibi uçuşlarda ekranda bir titreme yaratıyor. Bunun ayrıca menüde şu kamerayı değiştir tuşuna bastığınızda altındaki ikinci kameraya geçiyor. Gördüğünüz gibi zemini görüyorsunuz şu an. Tekrar bastığınızda buna tekrar ön kameraya geçiyor kayıt esnasında. Tekrar bize döndü gördüğünüz gibi. Burada video kaydetmeyi sanırım unuttuk ama şimdi daha yeni kaydetmeye başlamışız açıkçası video kaydına. Ekran görüntüsü alıyorduk gerçi ama.
Taklası nerede işte?
Görüyor musunuz Snaptain'i? Size poz verebilecek kadar sabit durabiliyor gördüğünüz gibi. Aden'de epey zorlandık trim ayarlarını yapmadığımız için net bir şekilde. Onu yaptıktan sonra onda daha net duruyor tabii ki. Çeşitli modları var ama şu an uçurduğumuz alanda bunları deneyecek kadar geniş bir alanımız olmadığı için şöyle manuel uçuş hareketleri yapıyorum. Çünkü alanımız gayet kısıtlı, basket sahası olduğu için her tarafı altı ve üstü de, yani yanları ve üstü de korumalarla kaplı olduğu için, telle kaplı olduğu için drone'a zarar <laughs> gelmemesi açısından böyle ufak hareketlerle uçuşunu gösteriyorum. Bir bataryayla yaklaşık 10 dakika uçabiliyor. Evet. Taklasını göremedik. Çok üzgünüz. Görürsek, yani yapabilirsek onu da ekleyeceğim. Yapamazsak artık kusura bakmayın.